Beyler bu adam da iyiymiş.
Eray olay büyük.
Bu adama ne oldu ya?
Eray olay büyük.
Ne oldu yine ya?
Yemek sepeti kuryesi oldu adam.
Attığımı gördün mü? Üstad izlemiş.
Üstad mı izledi?
Aynen öyle.
Yapma be, bunu yapma Eray.
İşte bunu izlemem lazım.
Bunu izlemem lazım.
Ferit!
Tişört, şort ve deterlik, buzlu, Şivas, Kartal ve Pendik. Benim ekip tam çılgın Türkler, geldik gördük ve yendik. Diyorlar Furkan kimdir, T C
Kafa sallanmaya başladı bak.
Kafa sallanmaya başladı, güzel.
ezberimde yok kimlik. Galiba boka bulanmışsınız oğlum, bu ne çirkinlik. Dıptıs tıptıs müzikler faça eski kulağa kesne çirkinlik.
Oğlum bu bu O E değil mi lan?
Dıptıs
Baba ne alaka ya? Ne alaka ya? Baba konu buraya nasıl geldi ya?
Yani hay şey anlamında. Öyle kendini öyle tanımlıyor ya. Koç olarak tanımlıyor. O değil mi? Can Çaplı ha.
tıptıs müzikler faça eski kulağa kesikler. Tıs tıptıs müzikler faça eski kulağa kesikler. Konuşun durun ezikler, seni anca senin gibiler sikler. İstanbul ortam Lefkoşa ortam daha iyiyiz eskisinden. Senaryom o kadar iyi ki çıkamadılar filmin etkisinden.
Bakayım Eboy ne diyecek?
Hanginiz atacak yine kaliteli zar? Dört çarpı üstüne bar.
Öf.
Sikmişim üstüne kalsın ker. Altını gördün üstü de var. Beni
Güzel yorum olmuş Ferit abi.
Ya ya bu şarkıdan ilgi aldım da, yeteri kadar ilgi aldım da Ebo'yu övmeleri biraz beni üzüyor ya.
Öf.
Biraz aşağıda kaldım Mert bu konuda.
Vallahi sen gelişmen lazım.
kandırabilecek
Evet abi.
haylaz. Gözlerim yok ama görebilen Heimdall. Senin gibileri bana göre değil.
Pezevenk çok iyi söylüyor ya.
Ebo iyi lan.
Yani bindim gittim sıradaki sandal.
Bak.
Um, bulamadın olayını bana göre değil. Sıradaki dedim ama göremedi piç. Bana göre bana linç atacaksın, hadi sektir git.
otuz dört on beş kapattım plaka, ağzını açma yersin yarra. Dişe diş kana kan gerisini rahat kal. Düşmeden dara götün yerse ara. Piyasada kan gaz zirvede masa e.
Kıskanç. Ben herkesi kıskanırım.
Gelemem naza pek.
Bak Ferit abi hiç küfürlere takılmış mı?
Takılmaz abi.
Gözüm kara net.
Bilen adam. Şarkısı kulağı olan adam.
Manita hadi de de. Yavaştan pişiyor işler. Beni vidi pişler. Arkadan sallayan götlere bak.
Abi geliyor ya.
Geliyor.
Ay baba tek tek siker.
Belimde oğlum dizel kemer. Akşama kalamam sende yeter. Bu beat'e göre benim peder.
Adamın yüzüne baksana.
<laughs> Tadı kaçtı adamın, yine tadı kaçtı ya.
<laughs> Sergen Yalçın fotoğrafı buraya amına koyayım ya.
Üzülme yavrum bugün de geçer. Gölgeler izler ben önde yürürüm. Evinin önünde bir
Oğlum Hobbit rap yapmaya değil de öyle muhabbet sohbete gelmiş gibi amına koyayım, öyle olmuyor.
Aynen abi bak anlamış abi, bu adam bile anlamış ya.
Bak bir daha bacağım ediyor.
Belimde oğlum dizel kemer.
E kanka.
Akşama kalamam sende yeter. Bu beat'e göre benim peder.
Allah Allah.
Üzülme yavrum bugün de geçer. Gölgeler izler ben önde yürürüm. Evinin
Çok imaj gitti ya.
Şiir okuyor şiir.
önünde bir G T bekler. Düşene yardım yok ben süründürürüm. Kangal senin hep izini sürer.
Se, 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 sece aynı Lamin Yamal. on sekizde işler legal. Size göre her şey masal. Ben laf anlatmam sen donmal. Lavuk istiyor bana yaranmak. Senden olur yedek batarya. Göt verenle işim yok valla. Gecenin körü baba firar. Çıkmıyorsun saat
Sercan inanamıyorum, çok kötü. Senden çok daha iyi performans beklerdim. Bu ne?
Bizde abi vallahi bizde ya.
Abi biz de tanımıyoruz kendisini. Araya girdi orospu çocuğu. <laughs> Zorla söyleyeceğim dedi. Biz tanımıyoruz kendisini ya.
Sabahın beşi siktir kafayı yedim. Aynı yatakta kardiyo hadi. İstanbul'dayız kodumun piçi. Bak oğlum dalgana sen. Seninkileri sikmem.
Bak. Bırak
Akşama kavurma yanına şavarma. Öyle her şeyi yemem.
Baran ne diyecek?
Eray'ı merak ediyorum, Eray'ı.
Tabelamız hep ters. Cano her gün farklı bir
Oklar hep benim üzerimde ha.
Oğlum bunun sesi böyle değil amına koyayım.
olay var. Bizi sindiremezler. Sizin kafalar ayrı.
Dolandırıcı bu. Baran dolandırıcı.
Evet doğru.
Sesi böyle değil.
Evet. Ahmet'im eyvallah olsun için.
Hep birbirinizden yarrağı yemişsiniz lan. Sanırım stresten. Artık iyiyiz eskisinden.
Ne diyor?
Ne diyor oğlum?
Belki de ekibin etkisinden. Bir tarafımda var krallık canım, geçtik o feleğin çemberinden. Burada olaylar farklı işliyor. En kötümüz bak altın dişliyor. Adımız dört haneli keken benim bilesin sizden biri biz etmiyor.
Gangsta ya kardeşim. Buralarda Eren T T olacaktı var ya. Öf, izleseydiniz var ya. Eren'im neler yapardı. Bu arada Baran fena değil.
E gel Ferit abi.
Ama ses yalan yani. Böyle bir sesi yok Baran'ın.
Bir sonraki transfer Ferit abiyle Eren Tilki mi?
Göç, göç, göç cebimde var Red Marlboro. Gezdim like a Marco Polo.
Aha.
Burası fam, hiç çıkmaz sorun. Ara beni eğer varsa bir zorun. Ekip katliam, bu gece parti var. Bu gece katliam yani parti var. Yeni nesil bebeler harbici Barbie. Barış'tan finisher like Jeff Hardy.
Bana sallıyorsun da sen kimsin? Adresin belli.
Harbici Barbie. Barış'tan finisher like Jeff Hardy.
Bana sallıyorsun da sen kimsin? Adresin belli, gelmezsen piçsin. Sen değilsin benim dengem. İstersen çağır gelsin yengin. Sana dört bar bile fazla. Audi A beş otobanda gazla. Git sırtını ona yasla.
Burayı beğendin söylesene.
Zaten yaşayamaz fazla.
Yok kanka, cool olmak için söylemiyor Ferit abi beğendim diye.
Denetimli serbesti kalan tipe bak. Ne varmış yarram tipimde? Pezevenge bak.
Sana bir şey diyeyim mi? Eray full makara yapmış ama gene de Sercan da diye amına koyayım.
Evet.
Sercan nasıl kötü yapabilirdi ya?
Sağ olun Ferit Bey.
Ama sen bak gördün, bir cümlenle güldürdün adamı ama bak.
Abi ben öyle bir adamım. Onu anlamıyorsunuz siz.
Bir cümle böyle girdin.
Baran bunu gördüm. Şey senin adın neydi?
Gördüm gördüm ben bunu gördüm.
He.
Eyvallah.
Beni izliyor he. Es.
Globalsin artık ya, bütün dünya izliyor.
Ya o Twitter sizden sıkıldım. <laughs> Amına koyayım bak bu adamlarla da arayı bozacağım şimdi ya. Ben bir Instagram anlık bakayım sonra bu Meto denilen elemanın videosu varmış. Onu izleyelim sonra oyunlara geçelim. Ok.
Yok ne oynayacağız?
Söylemeyeceğim sana.